Yaza damgasını vurmasını beklediğim dizilerden bir tanesi daha ekranlara gelmek için gün sayıyor. Kanal D'nin sevilen dizilerinden biri olacağı benzeyen Ya Çok Seversen dizisi Perşembe günü yayın hayatına başlıyor. İlk fragmanlarıyla kendini belli etmeye başlayan dizinin başrollerinde ise Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan oynuyor. Dizi romantik komedi şeklinde seyredecek. Dizinin yönetmenliğinde Ali Bilgin otururken senaryosunda ise Kübra Sulu'nun imzası bulunuyor. Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın başrollerini paylaştığı dizinin oyuncu kadrosu ise büyük ses getireceğe benziyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Hatice Aslan, Şerif Erol, Mine Kılıç, Cemre Ebüzziya, Aziz Caner İnan, Mine Kılıç gibi isimler de yer alıyor. Dizinin ana konusu ise annesini kaybettikten sonra yatılı okula yerleşen ve bir daha ailesinin yanına dönmeyen Ateş ile ailesiyle hiç tanışmayan, dolandırıcılık yaparak hayatını geçiren Leyla'nın aşkını konu alıyor. Dizinin birinci bölümünde olacaklar ise şu şekilde seyredeceğe benziyor. Ateş zamanında yatılı olarak gittiği yurt dışında ailesiyle bağını tamamen koparmıştır. Ama babasının ölmesinden sonra artık şirketin başına geçmesi gerekiyordur. Tabii ki aileyle bağı olmadığı için onu bulmak biraz zaman alacaktır. Zar zor bulunsa da artık onu ikna etmesi kalmıştır. Bir şekilde ikna olan Ateş artık Türkiye'ye dönmüştür. Şirketin başına geçerken küçük kardeşleriyle tanışır ve onun yanında üvey annesiyle de tanışır. Şirket biraz bu duruma karşı çıksa da yapacak bir şey yoktur. Artık şirketin başında Ateş olacaktır. Bunun yanında Leyla ise zamanında ailesinden ayrılmıştır ve ailesini bulamamıştır. Ailesini bulmak için ise bir tane adama güveniyordur. Adamı tanımıyordur aslında. O adam da hastanede yatıyordur ve onu konuşturup ailesini bulması için öncelikle adamın hastane masraflarını karşılaması gerekiyor. Bunun için de Leyla aslında dolandırıcılık yapıyor ve son düğünde yaptığı dolandırıcılıktan kaçarken Ateş'le karşılaşıyorlar ve romantik komedi burada bir şekilde başlıyor.